üç yüz bir madencinin yaşamını yitirdiği Soma katliamı davasının ilk duruşmasına sayılı günler kaldı. sekizi tutuklu kırk beş sanığın yargılandığı davanın ilk duruşması on üç Nisan'da görülecek.
Bu davanın takipçisiyiz.
on üç Mayıs'ta yaşanan ve dünya gündemine oturan felakete ilişkin dava Akhisar Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Duruşmaların kesintisiz on gün sürmesi bekleniyor.
E, tüm bu e, faciada kusuru olanlar yargılanacaktır. Umudumuz bu yöndedir.
Ancak sanıklar duruşmada olmayacak. İzmir Aliağa Şakran cezaevindeki sekiz sanık can güvenliği nedeniyle salona gelmeyecek.
Bulundukları yerden SEGBİS sistemi adını verdiğimiz sistem üzerinden ifadelerine başvurulacaktır.
Facia ile ilgili iki yüz otuz bir sayfalık iddianame hazırlandı. sekiz kişi olası kasıtlı adam öldürme suçundan yargılanıyor.
kırk beş sanığın sekizi olası kastla adam öldürme suçundan üç yüz bir kez, on iki e, sanık e, taksirle adam öldürme sebebiyetten, yirmi beş e, sanıksa bilinçli taksirle adam öldürme sebebiyet suçlarıyla yargılanmaktadır.
Bu süreçte dört yüz seksen yedi mağdur yakınının ise ifadesi bulunduğu il ve ilçelerde alınacak.
İfadeleri e, bulundukları yer, il ve ilçelerdeki mahkemeler aracılığıyla talimat ifadesi dediğimiz ifade şekliyle alınacaktır.
Davayı yakından takip eden Manisa Barosu Soma temsilcisi Mustafa Çoban, bilirkişi raporlarında kusurlu bulunan bakanlık müfettişlerinin de yargılanmasını istedi.
Kamu görevlileri burada sorumlu olan, bu kazanın, bu facianın meydana gelmesinde kusurlu olanların e, yargı, e, soruşturulması için izin verilmesini beklemekteyiz.